Biz şu an sergiye geldik. Yani sergiye geldik.
Ser, sergiden.
En azından yerlerimizi belirleyelim.
Mustafa da burada. <laughs> Lab kafedeyiz bu arada. Ve ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Sanırım manzara resmi gibi bir şeyler yapacağız.
Başa geçelim, biz dört gidiyoruz zaten.
Şüpheliyim. Pınar beni buralara getirdi. Böyle. <laughs> Sınav çıkışı kafam dağınık.
Ben de ben de zorla getirilenler arasındayım maalesef.
Ha. <laughs> Aynen, yine ben bir, bir nebze daha istekliydim de sen aynen.
Ben mecburum, ben mecburum anladın mı?
Aynen aynen. Sen hiç kaçamadın. Neyse böyle başlayalım bakalım nasıl olacak. Görüşürüz.
Hani hiç durmadan akan bir trafik var ya.
Sinem. Ya, e, kalsın orada, istediğinde alayım.
Tamam.
Ne oldu? Ne oldu? Ne konuştunuz?
Ondan sonracıma sonuç böyle.
Gökçe'nin sınavını.
He?
Aynen ev sınavı.
Gökçe sınava gidiyor bugün nöroloji.
Bir olay da anlatayım mı?
Anlat.
Sinem hiç duymamış olacak ama
Neyi?
dün e, yeni doğanın, pardon pardon biz şimdi bütün yoğun bakımlara giriyoruz ya. E, şeyde pediatri binası çok büyük ki onlar da yeni doğan dışında da bir yoğun bakım var. O şu an çekim yapıyor yalnız.
Çekim yapıyordu Mustafa. <laughs>
Elini kaptığı gibi. Aranızda en çok Sinem'inkini beğendim.
Ya. En güzeli benimki.
Ne benimki daha güzel.
En kötü de Pınar'ınki olmuş hep söylemesi. Benimki zaten birinci, onu dememe gerek yok herhalde. Benimki de bir kere bak orijinal, ben dağlarıma yer ayırmışım şuralarda. Kendim geleceği görerekten.
Yeşil. Gelecek aha.
Ee, galiba saçlarıma boyadım yanlışlıkla demin.
Tamam bu daha iyileşmedi. Olabilir.
Gökçe ne yapıyorsun?
Benim bir kere ucu çok kalın.
Sana bir şey
Yani
İnce olanın dedi.
söyleyeyim mi?
incesi olan bu zaten.
Söyleseydin Gökçe.
Ben benimkinden alabilirsin.
Hı.
Sadece yerini belirledim.
Bırak onu da şunu al gerisini.
Evet Gökçe.
Bu çok ince.
Ben benimkisi bu kadar. Ben çimenleri de aradan çıkarmak istedim.
Gökçe işte
Ya.
O Ankara Üniversitesi için tanıtım şey var. Onları çok beğendim ben.
Ya teşekkür ederim. Daha çok yapmak istiyorum da of sınavlar.
Gökçe sınavlara odaklan, beni de değil.
Bak işte böyle tepkiler alıyorum.
onu onu herkes çok beğeniyor canım.
O çünkü çok profesyonel.
Mesela geçen geçen Gökçe sınava girdi.
Hangisini diyorsunuz?
Ne diyorsun?
Dediler ki dediler ki sınavda Gökçe dediler, aman Allah'ım o videoyu çeken kız sen misin dediler. Sözlü soru sormadan geçirdiler Allah'ım.
Şey de oyn- vardı değil mi? Onda şey de oynuyor değil mi diyecektim.
Hiçbir tarafı gözükmüyor.
Gökçe seninki oldu vallahi bu sefer.
Evet, gerçekten.
Bu sefer.
Diğerinde benimki daha güzel olmuştu.
Oğlum görmüyor musun gökyüzümü?
Parmağımı kullanayım mı? Yok ya, hiç bulaştırmayayım.
Sinem parmağını kullanma, bulaşıyor ve daha kötü olur.
Ya ama şu an.
Görmediğim için birazcık alçakta duracaksınız ama anlatıyorum durumu. <laughs> Durum bu. Ee, güzel gidiyor, eğlenceli. Şimdi kahve alacağız, onu bekliyoruz. Pinar da burada. Yeşil yine bitirmiş ya kız.
Evet.
Ne?
Sinem.
Ama çok gerekiyor.
Sinem ağacın dalı nerede?
Ne? Ay ağaç vardı. O efekti nasıl veriyorsun?
Şöyle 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 şöyle.
Evet, anladım.
Bu izlemiş gelmiş ya.
Neyi izledin geldin?
Bobo izlemişsin, ben anladım.
Her gün Bob izliyorum. <laughs> Ya ben çalı yapmayı sevmedim.
Bence daha kolay kısmı burası. Ne yapsan çalı çırpıyor zaten. Çalı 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 çırpıyor, çalı çıkıyor zaten.
Usta sen bu tarafı kahverengi yapacaktın bana. Kandırın.
<laughs> Aynen sabote.
<laughs> Sabote ediyor. Orayı mor yapacak.
Merhaba. Tekrardan ben. Bu resmi yapma çabasıyla girdiğim bu yolda bence bayağı başarılı oldum yani.
Sinem şurada şey var. Mustafa gel fotoğraf çektirelim birlikte.
Güzel olmamış mı? Ben çok beğendim. Yani ben yaptım tabii ama yine de ev çirkin oldu şimdi, bu bir gerçek.
Evet öyle öğret.
Ee, ağaçları yapabiliyormuşum. Nehir tartışılır. Eğlenceliydi. Yani. Yani.
Nerede?
Yani.
Antep, Antep'te mi kalacak?
Yorulduk ya. Saat kaç oldu? Saat dokuz buçuk olmuş. Altı buçukta mı geldim ben buraya? Kaçta başladık?
Kaç gece kalacaklar?
Kaçta?
Altı.
Oo, altıda başlamışız, saat dokuz buçuk. Mutlu son. Güzel oldu. Ee, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Ne tür bir video çıkar bilmiyorum ama.
Sinem çok tatlı. Oldu bence ya.
Sinem, seninkini çekerek bitirebilir miyim arkadaşım?
Hı hı.
Arkadaşım.
Sinem bir de beyaz yap. Şu kalın fırça nerede?
Aynen. Şey diyeceğim.
Görüşürüz. Bu arada bunları da göstermek isterim.
Neyleri beyaz yapayım? Bak beyaza dokundur. Hafif şöyle pırıllarında şey yap böyle hafif beyaz.
Pek övünecek bir şey değildi ama yine de. <laughs> Görüşürüz.